Evet arkadaşlar, bugün sizlerle ısla boraksız tutkalsız slime yapmalı karşınızdayız. Malzemelerimiz tuz, karıştırmak için bir tane kaşık, bir tane kap, bir de şampuan. Evet, yapımına geçelim. Şampuanımızı boşaltıyoruz bu kabımıza. Ne kadar istiyorsunuz o kadar. Ben bu slime ne yaptım? Oldu da. Tabii ben fazla koydum, bu kadar koydum. Şu anda gördüğünüz gibi şu an, şu anda dokununca bayağı bir, şu anda elimde bayağı bir şampuandan başka hiçbir şey yok. Dokunayım, bayağı dokunursa. Yine ele yapışmıyor lan bu şampuan. Ya bu şampuan şeffaf diye böyle. Tabii elde bayağı var. Evet. Hemen geçelim. Şimdi koyduk. Bunu birazcık karıştıracağız. Kıvamına gelene kadar karıştırıyoruz. Kıvamına gelene kadar, köpürene kadar yani karıştırıyoruz. Karıştırdık. Gördüğünüz gibi bayağı köpürdü. Şimdi bunun içine bu kadar bir tuz. Sonra bu kadar birazcık daha tuz ekliyoruz ve yine karıştırıyoruz. Kıvamını almaya başladıktan sonra e, neyse o zaman anlatırım onu da. Bayağı bir kıvamını almaya başladım. Evet. Bayağı bir kıvamını almaya başladı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi bayağı bir kıvamını almaya toplanıyor yavaş yavaş. Evet, şimdi buna bir dakikadan kısa bir süre buzdolabında tutacağız. O arada ne öbür slime'ı size göstereceğim. Buzdolabının üst tarafına koydum şimdi. Evet, koydum.
Şimdi öbür slime'ı çıkartıyorum. O şurada bir yerlerdeydi. Oh. Sanırım bir şey olmuş ona diyeceğim de. Evet. Yok şu an dolapta göremedim. Ee, şimdi bir dakikadan kısa bir süre ee, dedim. Şimdi bir e, ellide altmıştayken alacağım. Çok güzel olmuştu. Ha, çok güzel oluyor. Yine durdurma şansım var ama durdurmak istemiyorum. Neyse öbür bir yirmi beş, yirmi sekiz, otuz alacağım. otuz saniyede. Saniye tutmak için yapıyorum. Yoksa videoyu durdururum. Şampuanım da bu arada garlic şampuan kullandım. Bu sabun değil. Gördüğünüz gibi benim şampuan. Şampuan yazıyor da. Neyse alma zamanım yavaş yavaş geliyor. Ve alıyorum. Hemen toplamaya başlayabilirim. Bir dakikadan kısa arkadaşlar. Hemen toplandı. Gibi. Biraz slime'ımız oldu. <laughs> Bu da bayağı bir şey oldu. Güzel oldu. Ne? Bas. Tabii da gitti ya. Ben gördüğünüz üzere sadece bir sıvılık hissi verdi, yapışmadı. Çok güzel de oldu. Ben şunu bayağı karıştırdım, ondan birazcık yapıştı. Dokununca çok güzel oluyor arkadaşlar. Aa, çok güzel lan, gibi ışıktasın gibi böyle. Çok güzel oldu. Şimdi birazcık yapıştı. Çünkü içine koydum bayağı. Ee, evet. Like atmayı unutmayın. İyi günler diliyorum.